Oğul yar içeriden anam, yar içeriden. Oğul kes bağrımı dost içeriden. Oğul gözüm kapanda kaldı. Yavrum çıkmıyor yar içeride. Yeter ağlatma beni oy oy. Pir Sultanım gazı yüksek uçarsın. Pir Sultanım gazı yüksek uçarsın. Selamsız sabahsız gelir geçersin. Çileler çektim yarım gülersin. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Çok çileler çektim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim o. Evet, az önce değerli Abdullah Bey sizlere bir jest yaptı.
Evet Ali abi, hoş geldin.
Gerçekten ben çok sevindim. üç dört haftadır gelip ziyaret ediyorum zaten.
Teşekkür ediyorum Ali abi.
Dernekleri de getiriyoruz.
Ayaklarına sağlık.
Size güzel bir arsa hediye etti. İnanır mısın, ben çok mutlu oldum. Ben de ona Hediye olarak Abdullah Demirkıran'a özel.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ne altın,
Ali abimize bir alkış alalım önce.
ne altın, ne zümrüt, ne para, varlığın var diye zarara uğrama. Paranı pulunu değerlendirmek istiyorsan Abdullah Demirkıran'ı bir zahmet ara.
Vay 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 vay.
Dünyada mekan olsun, ahirette iman, parası var diye yanlış hayaller kuran, varlık toz bulutuna benzer bir anda uçan, işte size fırsat Abdullah Demirkıran.
Teşekkür ediyorum.
Gayrimenkulde arsada vardır bereket, yatır paranı dostum biraz sabret. Abdullah Demirkıran
Pardon, özür dilerim. Sabretmese ne oluyor abi? Biraz sabret diyorsun da orada.
sabretmese, evet sabrettiği zaman gerçekten yani gayrimenkul, yani ben o işin içinde olduğum için biraz yani evet gerçekten bir, üç oluyor, dört oluyor.
Değil mi? Zaman istiyor.
Bu güzel bir, Allah senden razı olsun ki milleti bu şeye teşvik ediyorsun zaten.
Kat kat gidiyor diyorsun. Teşekkür ediyorum Ali abi. Devam et.
Gayrimenkulde arsada varsa bereket diyor, yatır paranı dostum biraz sabret. Abdullah Demirkıran arsa ofisinde yatırım yapmak istiyorsan tam isabet. İnsan çalışır, çabalar bir karış toprak için, emeğinden kimseye vermez asla ödün. Helal kazancın kardeşim boşa gitmesin, hiç düşünme Abdullah Demirkıran'a gidin.
Sağ ol.
Samimiyetine güvenin, o çok şeyi aşmış, fakire yardımcı olmak için kendine adamış. Gerçek samimi dosttur, kimseyi aldatmamış, gayrimenkulde hile hurda asla olmamış. Kıyıda köşede varsa nakit paran, gece yatıp sabah hayaller kuran. Bir dakika bile durma, hemen ara. Buyurun sizlere arsa ofisi Demirkıran. İnşallah bunu güzel bir güzel bir eser yapıp değerli, evet yapaca-, yapacağım.
Evet. Bunu bir türkü yapman lazım değil mi Ali abi?
Bunu size armağan edeceğim zaten.
Teşekkür ediyorum Ali abi.
İnşallah onu da bize nasip olacak.
Sen ona eğer öyle bir türkü yaparsan ekran önünde, seyircilerimizin önünde ben söz veriyorum. Sponsoru da ben olacağım.
Teşekkür ediyorum. Zaten ona şüphem yoktur. Senin, senin o gönlünün güzelliği yeter.
Değil mi? <laughs>
Ben bu gece Aslan Şakkı'yla çok sevdiğim Abdullah Demirkıran Bey'e, evet Nilüfer Avcı Gündoğan'a gelir misin dedim.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki hay hay seve seve gelirim dedi Abdullah Bey'in programına. Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Hepinize hayırlı geceler. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Şöyle alalım. Bunu Ali abiyi uğurluyoruz.